Ya güzel.
Ya Freaky Ya kanka şimdi şu Freaky Bob var ya kanka, bir tane Freaky Bob var, seni arıyor kanka böyle. Hatta dur bir dur dur. Dur. Bekle dur.
Yine verdi sesi. Freaky Bob'u biliyor musun?
Oğlum siz ne yağmacı herifsiniz, her yere yağmalıyorsunuz ya.
<laughs>
Aa buldum lan. Hunter'ı buldum lan.
Aynen Mikey'nin Mikey'nin
Şey ya.
Aa dur dur dur. İki kapı var gençler. Yaklaşın. Ses geliyor zaten.
Mikey'nin ilk sezon kostümü.
Dönüşte uyuz.
Hangi balığı hangi balığı?
Bak bir kişi ölürse baştan başlıyoruz. Bir dakika. Ya hayır.
İttirme.
<laughs>
Bloklama, bloklama beni.
Beni bloklama.
Bekle, gelmeyin, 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 gelme bir.
Evet, bırakma beni.
Tamam, Freaky Bob da onun üstünde. Ben de şimdi Freaky Bob'un üstüne çıkacağım. Hazır mısınız? <laughs> Niye olmuyor oğlum?
<laughs>
Ne yapacağız?
Attı böyle.
Bir dakika, bir dakika, ne yapacağız? Bekle, yavaş oynayın, yavaş oynayın.
Kamil abi dur orada dur bir. Orada dur bir Kamil abi. Gel işte. Ka abi Kamil abi dur.
Ya bir yavaş oynar mısınız?
Kamil abi dur.
Oha ne oluyor?
Kamil abi dur. Kamil...
Zıpla zıpla.
Kamil atla aşağı. Ya.
Zıpla zıpla.
Oy Kamil.
Hayt. Yürü.
Ha işte bu kadar ya.
Hadi.
Efe abi çok
Oğlum ben niye bir
Hadi be.
mantıklı yapıyorsun ha.
İşte ben.
ya?
Valorant oynamıyoruz.
Ya işte bu kadar ya.
İşte ben ya.
İşte bu kadar. Yarım saat Kamil abiyle Oğuz abi eşek gibi zıplıyor.
Ya bunda ipli. Bu ipli.
Oğlum.
İpler geriliyor bunda, dikkat edin.
Ah ah.
Lan.
Ya ben ben
Ha, öyle yapmamız gerekiyormuş zaten.
Ben niye sallandırıyorsun? Ben niye sallandırıyorsun?
Gir gir.
Gençler gelin. Gelin ittireceğiz. İttir. Kamil abi bak. Kamil abi. Kamil abi bak. Kamil abi bak. Adam beni altına soktu bildiğin tatlının. Bak dur beni ittiriyorum işte.
Devir devir devir. Ya salak Kamil.
lan
Abi hangi malı o? Hangi malı?
Kamil salağı.
Benim.
Zekiyiz değil mi?
Adam akıllı oynayın, benim sinirimi bozmayın.
lan lan.
Ya abi ittirmeyin.
Mal mısınız oğlum? Bir durun ya. Bak.
Yani ittirmiyoruz.
Bir şunu yapacaksınız.
Öz öz. Abi.
Ya be bak Freaky Bob ittirme. Sırayla yapalım. Sırayla yapalım.
Hadi. Çok yavaş.
Tamam gel. Gel yavaş gel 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 yavaş yavaş.
Ya.
Abi bir iki Bob.
Ya kim? Ya Freaky Bob bak bozuşacağız ha.
İttirin azıcık görmüyorum. La oğlum itti zaten.
Heh tamam. Şimdi bu adam bitirdi.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı.
<laughs> Abi ya.
Hadi be.
Oğuzhan abi bugün çok güzel görünüyorsun.
Yaptım be.
Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Oğuzhan yürü artık.
Oh.
Yürü artık Oğuzhan.
Ah.
İp gerilince kırmızı oluyor bak.
Koş. Dur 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 dur.
Ulan. Oh son anda.
Allah.
Ha kalk artık ha. Benle aynı deliğe girersen seni döverim ama.
Alo fetva. Alo fetva.
Ya mal Oğuz ya. Harbi salaksınız ya.
Ya eşekler. Eşeksiniz bu arada. Eşekler.
<laughs> Harbi. Ha tamam.
Frikimov yürü önüne.
Sen misin ilacım?
Efe abi orada ölseydim var ya çok gülerdim bu arada.
Aybüke'ninki de o misal.
Ben gidiyorum ya aman.
Kamil abi neyi deniyorsun?
Adam yukarı çıkamıyor.
Tamam düz yerden çıkamıyorum.
Allah.
Adam yukarı çıkamıyor ya.
Onlara değme.
<laughs>
Ne video?
At abi at at at.
Abi.
Ah, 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 hadi hadi.
Abi. Böyle.
Ha şöyle ya.
Ah, ah diktirme lan. Tezgah lan bu.
Ben de aşağıdan bedava, bedava yol var zannettim.
Zeki biziz.
Abi hangi mal at?
Nerede ölebildiniz acaba? Orada ölme yeri bile yoktu.
Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Oğuzhan üstündeydi. Ben bir zıpladım, adam yukarıya fırladı.
Üç tane otizmli bir tane otizmliyi bekliyor.
Ha.
Heh.
Hayır, üç tane eşşoğlu eşek otizmli, bir tane eşşoğlu eşek otizmli diyor.
Kanka dur, hangi şey dedik biz?
Bir dakika, iki tane kapı var. Hayır hayır dur girme. Ya mal Kamil.
Gerizekalı.
Eşek gibi direkt girersen öyle.
Mal. Eşek Kamil.
Atlarsan sazan balığı gibi öldü al. Al.